Herkese merhabalar. Ee, sizlere güzel bir X altıdan merhaba diyeceğiz. Aracımız iki bin dokuz model, elli bin kilometrede çok temiz, cici bir araba. Ee, bu aracımızda B M W'nin yılına göre, donanımına göre sadece e, çözünürlüğü kötü bir geri görüş kamerası ve ufak ekranlı altı buçuk inçlik bir radyo C D'li bir sistem vardı. Araç sahibi yeni kasa e, F on altı X altıların dokunmatik ekranı N B T Evo I D altısını yapılmamızı talep etti. Biz de tabii ki de yaparız dedik. Çünkü e, bu tarz uygulamaları zaten iki bin on altı I D altıların çıktığı o son dönemlerde iki bin on yediden beri uygulamadığımız bir ürün. Yani E doksanlara, E altmışlara, M serilerine yeni kasanın güncel teknolojisini eksik bir şekilde takmayla alakalı e, uygulamayı sorunsuz yapmaktayız. Arabanın arkasından başlamak istiyorum. E, bu arabamızda e, şöyle göstereceğim. Burada bir geri görüş kamerası vardı ama X beş X altı kullanıcıları çok iyi bilir. iki bin yedi ile iki bin on arası X altıların kameraları böyle nokta nokta çok kötü gösterir ve gece görüşü çok zayıftır. Ve N B T Evo denilen yeni nesil sistemimizde de uygun çalışmayacak. Biz de ne düşündük, ne yaptık? Önceden de yapmıştık zaten. G serilerinde icam e, geri görüş kamera teknolojisi çıktı. Nedir bu? E, böyle biraz büyük bir kameramız var. Hatta burada kendisini göstereyim. Bu kameramız G serisinin kamerası. E, farklı bir soket yapısına sahip. Soket tesisatı da bu şekilde su geçirmez contalı orijinal pin ve soket kullanarak yapıldı. Bu hem kamera hem kamera modülü bir arada bir kamera ve sadece Evo altyapılı G serilerinde ve e, gene F serilerinde çalışıyor. Yani iki bin on yedinin dokuzuncu ayından sonraki veri tabanlı arabalarda icam çıkar. birlerde, üçlerde, dörtlerde ve G'lerde. Biz de haliyle bu arabada bunu uygularken e, geri görüş kamera tesisatını ICAM'a göre konfigüre ettik ve kameramızı icam kamera kullandık. Bunun sadece buraya izolasyon ve montajlaması kaldı. Onun dışında akabinde size şunu göstermek istiyorum. Kamera tesisatımız zaten orijinal e, kanal vasıtasıyla ön tarafa gidiyor. Bu arkada şöyle bir detay var. E serilerine N B T ya da N B T Evo takan e, kişilerin genellikle kullanıcıları şöyle mağdur ettiği bir nokta var. Radyo az çeker. Başka şeyler de var aslında da en baş sıkıntılardan biri. Radyo neden az çeker? N B T ve N B T Evo hardware sistemlerinde teybin arkasında iki tane radyo anten prizi var. Biri takıldı, biri e, siyah renk, biri beyaz renktir. Ama bu arabalarda, yani E serilerinde bir tane radyo anten soketi var. Teybin arkasına gelir ve siz radyonuzu dinlersiniz. E şimdi anten tetikleme, anten voltaj, e, wake up hattı da farklı. O voltaj dengelemeleri de farklı. Finalde ne oluyor? Kullanıcılar E serisine N B T ya da Evo kullandıkları zaman radyoyu neredeyse, yani şu kapalı alanda bile hiç dök-, dokümanları göremiyorlar. E, dışarıda bile çok zayıf çekiyor. Biz ne yapıyoruz? Bu arabamızda gördüğünüz üzere Çoğu B M W modelinde de böyledir zaten. Hani aracın yapısına göre bu değişkenlik gösterebilir. Radyo anten alıcımız burada. B M W'lerde bildiğiniz üzere arka cam anten vazifesi görür. Biz bu radyo anten modülüne ek bir eklenti yapıyoruz. Ek modifikasyonlar yapıp mevcut aracımızda çift hatlı e, anten tesisatı oluşturuyoruz. Ve bunu hani birbirine paralel bağlamadan yapıyoruz. Yani ayrı bağımsız iki hattımız var ve ayrı iki modülümüz var. Haliyle kullanıcılar problemsiz bir şekilde radyo çekişi sağlıyorlar. Otobanda, şehir içinde vesaire vesaire. Burayı bunu göstermek için toplamadık. Ee, bu videonun sonuna doğru bitmiş haliyle alakalı daha böyle e, estetik görsellerle sizle olacağız. Ee, burada sökülme anını paylaşmak istiyorum. Çünkü çoğu müşterimiz ve yorumda bulunan çoğu kişi öncesini, sökülme anını, yapılma anını da lütfen paylaşın diyorlar. Biz de zaman buldukça çekmeye çalışıyoruz. Şimdi aracın iç kısmına geçeceğiz. İç kısmındaki kullanmış olduğumuz orijinal soket ekipmanın ne olduğunu, hani orijinal kriterlere bağlı kalarak montajın yapılmasının ne anlama geldiğini göstermek istiyorum. Kullanılan soketleri vesaireleri. Bir de buradan da belki yakın çekim yaparsak gösterebiliriz. Ekranımız var. Bu ekran bildiğiniz üzere F on beş ve F on altılarda, yani güncel X beş ve X altılarda çıkan e, dokunmatik ekranlı Evo ekranı. E, on nokta yirmi beş inçlik bir inçe sahip. Onu da e, finalde e, sabitlenmiş ve tabi ses yapmayacak şekilde güzelce sabitlenmiş şekilde göster. Şimdi aracın içine geçelim. Başlayalım. Aracın içindeyiz. Tabi şu an sökük haliyle size anlatmak istiyorum. İlk etapta bu arabada ne yaptık? Arkadaki işlemler dışında e, bizim bu arabalar için tasarladığımız, yaptırdığımız, tedarik ettiğimiz bazı özel modüller var. Bu modülleri aracın gizli bölmelerine zarar vermeyecek şekilde uyguladık. Bu modüller ne işe yarıyor? Direksiyon kumanda, vites göstergesi, kamera menüsü açma, sport göstergeler, rolantideki yağ seviyesi, lastik basınç bilgisi gibi sport göstergeler gibi hani G serisindeki özellikleri E serisinde kullanma ve E serisinin kendi bünyesindeki o check kontrol ve info detaylarını gene bu menüde görmemize vesile oluyor. Burada e, size şunu söylemek istiyorum. Bu arabalarda bildiğiniz üzere mikrofon yeri burası. Buraya mikrofonumuzu yerleştirdik. Bu B M W'nin orijinal mikrofonu ve dikkat ederseniz soket tertibatı, pinleri birebir orijinal. Hani direkt orijinal soket. Bunlar piyasada pek kullanılmadığı için hani bizim işlerimizi yaparken fabrika kriterlerine uygun dememizdeki en büyük sebeplerden biri bu. Bir diğeri şu kabloyu göstermek istiyorum. Bunu bilerek çekmedik, size göstermek istediğim için. Bu teybin arkasından orta konsole gelen U S B kablosu. Zaten bu arabanın içinde hem A U X hem U S B prizini biz buraya yerleştirmiştik. Bu yine orijinal bir ürün. Ama bu kabloyu bilerek takmadık sizle paylaşmak için. Yani bu kablonun üzerindeki B M W logosuna varıncaya kadar hepsi orijinal. Gene piyasada bunun Çin mallarını ya da imitasyonlarını kullanıp bu prizlerin yan sanayisini kullanıp bu tarz işleri yapanlar var. Hani bizim orijinal ekipman kullanmamızdaki ve tüylü bezbanda sararak izole ederek bunu yapmamızdaki gayemiz bu. Onun dışında şöyle ufak bir antenimiz var. Bu anten nedir? Bu çoğu kişinin takmadığı Wi-Fi antenidir. Bugün Evo, Evo I D altı altyapılı bir F serisi ya da G serisi bir araba aldığınız zaman genelinde çoğunda CarPlay ile Screen Mirroring kapalı olabiliyor. Belli var-, varyasyonlar hariç. E, piyasada da gene CarPlay hizmeti verenler var. Biz de veriyoruz. Çoğu yapılan arabada biz şundan karşılaşıyoruz. CarPlay'i açıyorlar. E, Wi-Fi erişim için bu anteni takmaları lazım. Bu anteni takmayanları görüyoruz. Yani telefonu buraya yakın tuttuğunuz zaman gene bağlantı kurabiliyor çünkü, ama uzaklaştığı zaman gidiyor. Ya da şu kablonun yarısı kadar uzunluğunda ufak tel sokanlar ya da şu prizi kullanmayanlar ya da bu prizi kullanıp üstündeki şu tırnaklı kabını kullanmayanlarla karşılaşıyoruz. Bu Wi-Fi antenimiz en son takılacak. Onun dışında e, iDrive kontrolörümüz var. Bu kontrolör I D altı kontrolörü. E, tasarımı, krom detayları, kom tuşu e, oldukça farklı. F serilerinde çıkan I D altı iDrive'ı çerçeveli çünkü. Prizi gene ayarlanmış. E, bu alt tabaka da ayarlandı. Bir tek bunu kaplamasına monte edip buraya takacağız. Zaten e, C I C dediğimiz bu arabalarda çıkan iDrive'ın birazcık daha geniş çaplısı. Ekran bölümüne geleceğim. Ekran bölümünde bu ekranımız zaten Evo I D altı ekranı. Bu kablo gördüğünüz üzere komple yeni takıldı. E, gene e, I D altının orijinal kablosu. Hani sıfır ekipman ve B M W'nin kendi ürünü. Ekranın sırt bölümünü buraya yaslayacağız. Torpidonun yumuşak bölümünü. Alt ayakları yapılacak. Yani yapıştırma işlemi olmayacak. Özel aparatlarla bunlar monte ediliyor. Bunu bu şekilde bitireceğiz. E, ben size teyip kısmını göstermek istiyorum. E, teyip kısmında da e, farklı detaylarımız var. Birincisi I D altı ile I D dördü çok karıştırıp piyasada da kafa karıştırıp satış yapan kullanıcılar var. Satıcılar da var. E, I D altı bildiğiniz üzere üretim tarihi yüksek, üstü siyah kapaklı olan bir ürün ama bazı ülke varyasyonlarına göre değişkenlik gösterir. Bazı I D altılarda üst kapak metalde olabiliyor. O e, varyantına ve parça numarasına göre belli oluyor. Ben şimdi teybimizi biraz öne alacağım ve teyple alakalı bazı detayları göstereceğim. Zaten I D altıların e, internette de ufak tefek resimleri araştırdığınız zaman böyle bir ürün olduğunu göreceksiniz ama bizim I D altımızla diğer I D altıların farklarına e, göstermek gerekirse bizim I D altılarımızın arkasında G P S anten çıkışı var. E, zaten bunlar radyo, birinci kanal, ikinci kanal, demin arka tarafta anlattığım detaylar. E, şurası zaten Wi-Fi anten, Bluetooth anten, bunlar eklenecek. Bu bizim ekran kablomuz buraya giden. Bu da eksiz, orijinal ve bakın hiç ters çevrilmemiş ya da tıraşlanmamış şekilde. E, bu da U S B kablomuzu buraya takacağız. Demin göstermiş oldum. Bu ana prizimiz. E, şuraya geleceğim. E, biz yaklaşık e, I D altılar çıktığından beri biz bu I D altıları eksiksiz bir şekilde montajını yapıyoruz. Ama ilk dönemlerde tabii Ar-Ge'lerimiz sonucunda bazı eksikler vardı. Yapmamız gerekenler vardı. Ne yaptık? CarPlay'leri e, aktif etmek için Wi-Fi antenlerini geliştirdik. Daha sonra CarPlay'ler full screen hale geldi. Akabinde e, bu I D altıların e, Desteklenmeyen arabalarda çalıştırılmasıyla alakalı çözümlerimiz oldu. Ondan sonra da navigasyonu nasıl çalıştırabiliriz cevabına gelince de iki bin on yedinin ortasına doğru her şeyi adım adım çözüp iki bin on yedinin ortasından beri biz I D altıların G P S'lerini de aktif ederek, ki piyasada çoğu kişi G P S'ini aktif edemez. Çünkü G P S anten çıkışı olmayan bir cihazın navigasyon konumunu bulduramıyorlar. Ekstradan E T M modülü, emülatör isimli ekipmanlarla bunlar yapılabiliyor ama yarım yamalak bir iş oluyor. Konum sapması, bazen gyro'da sapma e, ya da işte araba başka bir yerlerde kendini bulma gibi e, problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Biz iki bin on yedinin ikinci yarısından beri bütün I D altıları e, desteklenmeyen arabalar için tabii bu yapılıyor. Desteklenen arabada direkt I D altıyı takıyoruz. Mevcut I D altının içine G P S hardware ekliyoruz. Bu ne demek? Mevcut I D altıyı G P S antenli bir I D altıya çeviriyoruz. Bunu sadece kendi bizden ürünleri alan müşterilerimize tabii bu desteği veriyoruz. Çünkü bizim kendi ünitelerimizin versiyonları, hardware'leri ona göre uyumlu oluyor. Ve bu şekilde de hatasız bir şekilde kullanım sağlanıyor. Hatasızdan kastım şu: kullanmış olduğumuz G P S antenini şuraya koyuyoruz. Hatta burası sökük, belki gösterebiliriz. Ee, bakın şurada bir tane, oradan gözüküyor mu bilmiyorum, bir tane sarı bantlı bir malzeme var O G S'nin hemen yanında. Biz bütün G P S antenlerini buraya koyarız. Bu borunun içinden kablosu geçer. Tabi bazı arabalarda bu olmuyor. Buradan da gözükmeden teybin arkasına kadar gelir. Biz bu anteni takıp bu devreyi yaptığımız zaman yol testine çıktıktan yaklaşık otuz saniye sonra G P S konumunu bulur ve, e, hiçbir şekilde sapma yapmadan çalışmaktadır. Şimdi, e, kontağımızı açacağız. E, bazı eksiklerimiz var. Şu an araba zaten sökük. Yani işte menü dili Türkçe olmadığı, e, birkaç kodlamaları falan eksik. E, burada da şöyle bir şey var. Normalde I D altıda böyle bir tema yok. Bu yeni bir tema. Deneme aşamasında da I D yedi teması diye geçiyor bu zaten. Temadaki farklılıklar şuraların turuncudan bordoya dönmesi, işte birazcık daha beyaz fonların aktif olması gibi. Bir de burada X dört, yeni X dörtün menüsü var. Hani şu an araç sahibi böyle istedi bu şekilde. Burada navigasyona geleceğiz. Navigasyonda demin bahsettiğim mevzu, konumla alakalı olan mevzu. Biz mesela ufak bir yol testine çıktık. Bulunduğumuz konum şu an doğru. Şu turuncu konum bilgisinin dönüşlerde birebir milimi milimine dönüp hiçbir şekilde sapma yapmaması bizim en büyük gayemiz ve bu şekilde de kullanıcılarımız sorunsuz kullanmakta. Onun dışında burada medya radyo bölümümüz var. Şu an mesela kapalı bir alandayız. Radyonun akışıyla alakalı ben size bunu göstermek istiyorum. İşte bütün R D S bilgili olan radyoları burada görebiliyoruz ve manuel arama mümkün. Onun dışında e, komünikasyon bölümünde tabii şu an bazı anten tertibatları eksik olduğu için CarPlay'i en son bölümünde sizlere göstereceğim. Onun dışında araç bölümündeki yol bilgisayar, e, araç teknolojilerindeki işte sport göstergelerimiz, bunlar aktif olacak. E, X-Drive menüsünde mesela burada pusula ve aracın dengeleme sistemleri var. Bunlar çalışacak. Bunları bitmiş halinde göstereceğim sizlere. Onun dışında burada iDrive ve araç ayarları var. Bununla alakalı konfigürasyon ayarları, işte Kapı, yolda giderken kapı kilitleme, elektrikli bagajın seviyesi gibi bütün ayarları yapabileceğiz. Bunların hepsini size göstereceğim bittiği zaman. Şu an kameramız takılı değil ama hani kamera ile ilgili görüntü size videonun sonundaki bölümde göstereceğim. Kamerada şöyle bir detayımız var. Geriye taktığınız zaman e, G serisindeki birebir aynı menü var. Sağ tarafta kameramız var. Büyük çaplı. Sol tarafta da kuş bakışı simülasyonumuz var. Kameranın yön çizgileri, engelleme işaretlemeleri hepsi aktif ve çözünürlüğü mükemmel. Çünkü B M W'nin güncel serilerinde çıkarttığı en güncel kamera ve en güncel ekrandan eşsiz bir görüntü oluyor. Burada şöyle bir detayımız daha var. Evo'larda bildiğiniz üzere tuş takımı yok. Çünkü bunun olduğu arabada klima ile beraber. Biz buraya ne yapacağız? Biz buraya X beşin orijinal birden sekize kadar olan ve eject düğmesi ve ses düğmesinin olduğu tuş panelimizi ekleyeceğiz. Çerçevemizi ekleyeceğiz ve bu tuş panelini tabii ki de çalıştırıyoruz zaten. Hani süs olarak konmuyor. Ses kontrolü, eject düğmesi, kaydetme özelliğini varınca kadar hepsi aktif. E, klima ile alakalı e, bütün fonksiyonlar aktif ve gene Bluetooth, Bluetooth Audio, U S B Media, U S B Müzik, U S B Video, CarPlay, Android'den Screen Mirroring hizmetleri aktif. Bir de e, bununla alakalı araç infodaki göreceğiniz işte check kontrol mesajları, her şey aktif. Mesela şu an belli kodlamalar yapılmadığı için e, bazı bakım aralıklarını şu an hani hatalarını veriyor. Bunlar finalde hepsi gidecek. Böyle bir işlem bize araç geldiği zaman kameranın eklenmesi, bu uygulamanın yapılması, bu işçiliğin yapılması, bu tertibatın hazırlanıp teslim edilmesi ortalama iki buçuk günümüzü almakta. E, güzel, temiz bir işçilikle bitirmekteyiz. Şimdi e, videonun ikinci bölümünde de tek parti olarak izleyeceksiniz zaten. Bitmiş haliyle sizlerle olacağız. Bitmiş haliyle görüşmek üzere bakalım. Tekrardan merhabalar. Ee, bir gün sonraki çalışmamız sonucunda aracın bitmiş haliyle yanınızdayız. Videonun başında arabanın sökük, darmadağın e, ve takıldığın ekipmanları çıplak hallerini gördünüz. Şimdi bitmiş halini sizlere sunacağım. Birincisi tavandan başlamak istiyorum. Bluetooth mikrofonu yeri zaten burasıydı. Ee, gene orijinal yerinde kaldı ve hattı geldi. Ee, bu ön panelimizde teybin volüm fonksiyonları, eject fonksiyonları, atlatma fonksiyonları ve kaydetme özellikleri, bakın dikkat, hepsi aktif şekilde çalışmakta. C D drive bölümü aktif kullanılmakta. Hani ve eject bölümü de başarılı bir şekilde çalışmakta. Onun dışında e, iDrive çerçevemizin tasarımı, buraya eklentisi problemsiz şekilde yapıldı. Evo I D altının e, iDrive'ını buraya bu şekilde sığdırmak biraz uğraştırıcı bir iş. Direkt lock diye takılmıyor. Çünkü Cic'le Evo'nun tasarımları ve et kalınlıkları çok farklı. Biz bunu özel aparatlarımızla bu şekilde eşleştiriyoruz. Şu çerçeveyi komple değiştirdik. Zaten videonun başında da U S B prizimizi size göstermiştik. Bu prizi kullanacağız medya imkanları olarak.
Ve en son olarak buraya gelmek istiyorum. Buradaki çalışmamız şu şekilde oldu. Arka fonda bir tane deri parçası göreceksiniz. Bu arkadaki boşluğu kapatmak için damarlı deriyle kaplattığımız bir parça. Bu ekranımızın da şuraya sıfır sıfır öperek buraya özel ayaklarla sabitledik. Herhangi bir titreme ya da ne bileyim vibrasyon problemi yok. Ekranda da bu şekilde bir birleştirme, kavuşturma yaptık. Üfleme mazgalını ezmeyecek ve torpidonun açılmasına engel olmayacak şekilde bu şekilde bir tasarımımız oldu. Ekranımız zaten touch versiyon. I D altı Touch olduğunu belirtmiştik. CarPlay menümüze gireceğiz. CarPlay menümüz iki bin on yedinin ortalarından beri bildiğiniz üzere full screen olarak kullanıyoruz biz. Hani buradan hem dokunmatik ekrandan hem e, iDrive kontrollerinden CarPlay'inizi kullanabilirsiniz. Buradan e, uygulamaları açabilirsiniz. Onun dışında e, direksiyon kumandalarımız aktif. Park ışığındaki park lambaları, düğme panelinin park ışığının yanması gibi her şey aktif. Problem şekilde kullanabilmektesiniz. Ben şimdi buradan ana menüye döneceğim. Ve ana menüde size kabataslak olarak bazı şeyleri göstermek istiyorum. Mesaj bölümü bildiğiniz üzere arabadaki yakıt rezervi ya da işte kapı açık olduğu zamanki uyarıları göstermekte. Bununla beraber çek kontrolleri de kullanabiliyorsunuz. Onun dışında aracın bölümüne girdiğimiz zaman burada çeşitli araç ayarlarını yapabilirsiniz. Dış aydınlatma, kapı anahtar, hız uyarı, sport konfigürasyon ayarlarınız var. Bunlar başarılı bir şekilde ayarlanabiliyor. Onun dışında e, iDrive ayarlarında da multimedya sistemiyle alakalı saat, tarih, e, birim ayarları, işte Fahrenheit, derece gibi bu ayarları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Araç durumuna geldiğimiz zaman burada aracın e, check kontrol, yani gösterge saatindeki check kontrol detaylarını burada görebilmekteyiz ve resetlemeleri başarıyla yapabilmekteyiz. Akabinde check kontrol bölümünde de Türkçe olarak e, bütün işte yağ seviyesi düşük, işte silecek suyu az ya da ampul arızaları varsa bunları görebilmekteyiz. Rolant'teki motor yağ seviyesiyle alakalı da ölçümleri Rolant'te çalışırken yapabilmekte bu araç zaten. E, Ve yağ seviyesinin ölçülme durumunu bize anlık bir şekilde gösterebiliyor. üç boyutlu bir şekilde çalışabiliyor. En başta da lastik hasar göstergesi var. E, Bu lastik hasar göstergesini de zaten e, kullanabiliyorsunuz. İndiği zaman haber veriyor. Buradan resetleme yapabiliyorsunuz. Bunlar önemli. Aracın e, sürüş dönemine yardımcı özellikler. Connected Drive hizmetleri bu arabada S O S olmadığı için e, aktif değil. Sadece mobil cihaz eşleyip bazı uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Navigasyona geldiğimiz zaman navigasyona ben direkt e, haritayı açacağım size ve haritada e, şunu göstermek istiyorum. I D altılarda e, G P S aktivasyonu yapılamadığı için çoğu kullanıcı I D altı kullanıcısı navigasyonu kullanamıyor. Biz zaten bunu bütün arabalarda başarılı bir şekilde yapabiliyoruz. İster araba F serisi, ister G serisi ya da daha eski jenerasyon bu tarz arabalar olsun yapılabilmekte. E, iki bin on dokuz ikinci dönem en güncel haritamızla kurulum yaptık. E, Haritamız üç boyutlu ve bütün fonksiyonlar aktif şekilde çalışmakta. E, buradan Apple CarPlay'deki haritaya da gidebiliyorsunuz. Navigasyonun ses ayarlarını, bütün ayarlarını buradan eksiksiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Hedef yönlendirme aktif değil.
Onun dışında e, ana menüye geldiğim zaman iletişim bölümü var. İletişim bölümünde Bluetooth, CarPlay, Screen Mirroring eşleştirmelerinizi yapabiliyorsunuz. CarPlay ile alakalı eşleştirme yapıldıktan sonra buradaki uygulama logosu geliyor ve buradan CarPlay'e geçebiliyorsunuz. Ben şimdi medya bölümüne gelmek istiyorum. Medya bölümünde ilk etapta size F M'i göstermek istiyorum. F M'de bildiğiniz üzere radyo bilgisiyle alakalı yapmış olduğumuz e, ekstra anten modülüyle zaten içeride de bütün R D S bilgilerini biz almıştık. Burada da aynı şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Direksiyon kumandanızdan e, değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Ses kontrolünüzü buradan yapabiliyorsunuz problemsiz bir şekilde. Burada manuel arama bölümü var. Manuel aramadan da gene aynı şekilde touch ekrana özeldir bu. Hani buradan da ya da bu joystick'inizden de gerekli değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Akabinde müzik derlemesi bölümü var. Müzik derlemesi U S B'den arabaya kaydettiğiniz ya da C D'den arabaya kaydettiğiniz müzikleri dinlemenize yarar. Şu an yeni kurulum yaptığımız için kayıtlı müzik yok. A U X'umuz ekstra ses girişi çalışıyor. Buradan direkt CarPlay'e yönlenebiliyoruz. Direkt tıkladığımız zaman CarPlay atıyor bizi eşli olduğu zaman ve direkt e, müzik uygulamasındaki en son kaldığınız medya bölümüne sizi yönlendiriyor. Akabinde medya bölümüne tekrar geleceğim. Buradan çıkıp. Medya bölümünde U S B'miz var. U S B'mize tıkladığımız zaman e, müzik ve videolarımızı zaten izleyebiliyoruz. Buradan e, direksiyon kumandadan değiştirebiliyoruz ya da e, joystick'imizden de şarkı klip isimlerini görerek kullanabiliyoruz. Bu da zaten problemsiz çalışan bir uygulamamız. C D D V D bölümümüz var. E, C D'lerimizi buradan atıp ya da D V D'lerimizi yolda giderken izleyebiliyoruz. Aynı zamanda müzikleri araca da isterseniz kaydedebilirsiniz. Bir de Screen Mirroring bölümümüz var. Screen Mirroring'de de cihaz ekleye tıklarsak e, Android telefonu eşleştirdiğimiz zaman e, komple telefon ekranı yansıtabiliyoruz. E, yalnız CarPlay eşliyken Screen Mirroring çalışmaz. İkisinin aynı anda eşli olmaması lazım. Burada müzik C D'sini attıktan sonra C D kaydet dersek bunu araca kaydeder ve araca kaydederek kullanmış olursunuz. Ondan sonra buraya geleceğim. Bu park sensör tuşu, buna bastığımız zaman hem e, park sensör simülasyonu hem arka kamerayı görebiliyoruz. Burada kamera seçeneklerimiz var. Parlaklık, kontrast, park yardım çizgileri var. Bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Engel işaretlemelerini de aynı şekilde yok edebilirsiniz. Bir de özellikle remork modülü var. Hani bunu da biz bu araca ekledik. Hani kullanılabiliyor. Gene aynı şekilde direksiyon tepkilerine duyarlı kamera. Bu icam e, geri görüş kamerasının içinde olan bir çizgi, içinde olan bir menü. E, ve dikkat ederseniz ekranın görüntü hızı, görüntü göstermesi oldukça başarılı. Çünkü en son teknoloji sahip icam kamerası bu. Ee, onun dışında park sensörümüzü kapattıktan sonra e, göstereceğimiz başka bir şey kalmıyor. Buradan gene I D altıya özeldir. Bunların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Konumlandırmalarını yapabiliyorsunuz. Ve eksiksiz gong seslerini, kemer gong seslerini yeni G serilerindeki gibi kullanabiliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu uygulamayla alakalı yorumlarınızı, fikirlerinizi ya da merak ettiklerinizi videonun altına yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi günler.